Kamera diyorlar. Allah'ın rahmeti, Efe Hazretleri'nin dediği gibi Erzurum kilidi milki İslam'ın. Kürt aşağı, Kürt yukarı. Al sana bir Kürt. Al sana bir Kürt daha. Hazır mıyız arkadaşlar? Kameralar hazır mı? Kim soracak abi? Efendim. <laughs> Bu toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Göz. Ondan sonra peygamber gelecek olsaydı o işler Recep Tayyip Erdoğan'dı. Bizden sonra Frans Ya bizim siyasetimiz ne kadar garip ya. Bizim bizim siyaset niye bu kadar garip ya memlekette? Bunlar geliyor da Fransızlar arasında boş konuşuyor. Bu diplomatik bir sıkıntı olmaz değil mi? Ya var onu biz şimdi bak onu mezarlıklara fazla gitmediğiniz için sevgili Musa. buralardaki gelişmeleri görüyorsunuz. <laughs> <laughs> Öyle ya? Yani iki de bir sen git çiçek sula diyorlar. Ama çok çiçek sula, çiçek sula. Hayır varsa çiçekleri gönderin sulayım dedim. Ne diyeyim yani? Hayır burada. Hayır yani arkadaşlar yani hep bunu böyle üzerime gelmemde bir anlamı var mı? Nerede bu ordu? Nerede bu ordu? Nerede bir ordu? Size yalan söylemem. Ben beş vakit namaz kılıyor falan değilim. Ama her gün Allah'a şükür 15 yaşından beri Cuma namazı kılıyorum. Maşallah. <laughs> Harikasınız hanımlar. Harika. Ee, İstanbullular, vatandaşlarımız bilsin. Biraz teknolojiyle aram iyidir. Kemalizmi <laughs> savunacağız. Aklıma mouse geldi ya. Kemalizm <laughs> <Tersi. Gelsin, gülüyor> Komünistim. Hadi bakayım. Bırak palavrayı. Sen bırak palavrayı. Sen döneksin. döneksin. Dönek, döneksin. Sen döneksin. Döneksin. Sen sıkı yönetim mahkemelerinde çıkıp dönekliğini ilan edersin. Sen, ben ne dedin şimdi? Sen 12 evet. A, 12 Eylül ah, gel 12 Eylül geldiysin. Evet. Göreceksin. Göreceksin. Sen Abdülhamit'i savundun. Savunmadım. Menderesleri savundun. Savunmadım. Sen savundun. Evet. Terbiyesiz. Aa bak. Savunmadım. Çıkar göster. Bu. Ben göstereceğim. Aklaksız adam. Alçak. Terbiyesiz. Lütfen. Şu an. Ya dur o şey neydi? 1900 Dur, 90'lar siyaset miydi? Nereden bulurum onu ya? Ne o? 90'lar mı, 80'ler miydi o? Ş Hangi programın adıydı bilirsiniz siz onu ya. İzlemiştim bir ara. Evet evet, onu bir ara bir göstereceğim size ya. 32. gündü değil mi? Ay. O nasıl 21 yazdım ya 32. gün. Sen bulamadın sanırım. Bir onu bulamadım gibi ya. Ahmet Gezmiş hoş geldin. Neyse Ahmet bakalım. Türkiye'nin en büyük su projesini yapıyoruz. Dağları deliyoruz. Pervatın evet. şunu bir <laughs> şey değil deniz. Beyaz deniz. Yani YC olarak adlandırılır. <gülüyor> <gülüyor> Yahu sinirini bozmadığım insan kalmadı. Yakında Trump bana geçiririz. Dini atarsa hiç şaşmayacağım. Her seçimde yenmiş. Çıkmışsın yenmiş. Çıkmışsın yenmiş. Yenmiş de yenmiş. Yenmiş de yenmiş. Son <laughs> zamanlarda Kastamonu'ya gittiyseniz Ilgaz Dağı'nı <laughs> tırmanmanıza gerek yok. Tünel ver. Tünel, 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 var. tünel. tünel ver. Onu da ya. <laughs> Bazen sokak hareketlerinde herkesin yapabileceği şöyle işaretler görüyor. <laughs> Bunun burnu dik olursa bozkurt, şöyle olursa heavy metalci olur. <laughs> Ama heavy metalci mi sallıyor, başkası mı el sallıyor onu bilemiyoruz. Sen ise tamamen iktidarında dahi çıkmıştın. Kü olarak nitelendirir. Görüşmede neler masaya yatırıldı? Evde masa yoktu. Evet. <laughs> e sağ olun efendim. <laughs> Benim esprilere de <dönmüş>. bu. <laughs> Her soruyu soracaklar. Beni heyecanlandırıyorsunuz. <laughs> Peki o zaman <laughs> Çok büyük çalışmamız. Ama geri al. Geri al. Ben sana sayana bir şey teklif çok ediyorum. Çok zor gelsin. bir durum lan. Canlı indiniz geri alma ya geri al. Yani başka nasıl ispat edeyim? E gelsin bakalım ben sünnetsiz miyim sünnetli miyim? Değil mi yani bir görmesi lazım. Ya ben nasıl ispatlayayım arkadaşım ya? He? <gülüyor> <gülüyor> benim parayı da veriyorsun. Zaminye tuz lafı açtı. Ya azıcık 30 dakika sonra kapısını çalıyorum komutanım tamam. En sonunda komutan dedi ki siktir git hasta benim dedi ya. Malatyalı <laughs> Niyazi Mısri ne güzel söylemiş. Nadanı terk etmedin, yaranı arzularsın diye. Evet, biz nadanı terk ettik, işte yaranı bulduk. Farkımız bu. İşte yaranı bulduk. Yaran burada. Ama bunlar bulamıyor. Sıkıntıları orada. Messi mi, Ronaldo mu dersen... Ronaldo adamdır. Ronaldo'yu Ronaldo çok <laughs> bu, daha farklı görüyorum. Messi ile Ronaldo'nun olayı ne? Futbolculuğu değil, bu adamları sosyal davranışları falan kıyaslanıyor Abi artık Abi İkisi de kral ama Ronald. ben Ronaldo Dur, ben Ronaldo'cuyum. Ronaldo daha bir kral gibi ya. Ama Messi de çok kral. Messi de harbi çok kral adam. Messi'ciler de var, Ronaldo'cular da var. ve başarılar diliyorum. Merhaba İbrahim Bey. Evet canlı yayındayım. Başkanım. Sayın Cumhurbaşkanımla canlı canlı görüşüyorum. <laughs> Ey Türkiye. Biraz adam olmalı. Görüyor musun mimikler adamın? Ben bak bak. Facebook'ta dayılara şov yapıyor. Evet ya, dayılara şey kafa kafa hareketlere bak. Merkalı. Merhaba İbrahim Bey. Merhaba, evet canlı yayındayım. Başkanım. Sayın Cumhurbaşkanımla canlı canlı görüşüyorum. Canlı canlı. Ey Türkiye. <laughs> Biraz adam olmalarını isteyeceğim gelin görün ki zor durumda kalacaklarını, bunalıma gireceklerini bildiğimden vazgeçiyorum. Anneni mi aradın? <laughs> ben annenin sekreterliğini yapıyorum. Artık. Ya size ne kardeşim? Benimkini kaldıracaksın. Sen kendininkini kaldırma. Benimkini kaldır. Kaldırmam diyor. Niye kaldırmıyor? E seninkini kaldırırsam benimkini de kaldırmam gerekir diye korkuyor. E sen de kaldır. Arkadaşlarım dedim koyun e, koyalım dedi koymayın dedim koymuşlar. Kış geliyor yani winter is coming. <laughs> Fakir çalmasını iyi beceremediği için fakirdir. Onun için bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak Mehmet Bey bana takacak ve yarın. Böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak. Mutlu. Ne mutlu! Ne mutlu! Bir <laughs> müsaade edin. Bir 48. sayfa yanlış. 49 yanlış. 50 yanlış. 51 yanlış. Ülkenin her tarafı kamera ben. <laughs> ne diyorlar ona şimdi? Modesa mı diyorlar? Bu kadar modesa varken iki tane işareti bulamıyorsa herhalde modesaları modesa yokmak modesa. lazım. Adeta birileri kudurmuş durumdalar. Dünyada en güzel yaratık kadın vücududur. Yaratık. Bana göre kadın vücudundan daha güzel hiçbir şey olamaz. <laughs> Antalya'ya vardık, bütün sokaklar bağırıyor baba diye. Şimdi buraya geldik, burada da babayı bulduk. <laughs> Ben böyle bir dünyada yaşamak istemiyorum. Bunlar kendilerine bağladılar hortumu kendilerine bağladılar. Ne hortumu? Kanalizasyon borularını bağladılar. Hep para, money, money, money. Hep bu. ne, ne diyoruz? Çok ömelli mi diyoruz? Ne? Çok ömelli bir mesaj veriyor. <laughs> Beyefendi ben hiç sıklamam olasılık batırma. Söyleyeyim. Bana bak Muharrem. Eee sana baktım Recep söyle. Kahire bizim 82. vilayettir. Şam 83, Bağdat 84, Mekke 85, Medine 86. Sıkılıyorum, daralıyorum, isyan ediyorum, isyan. bizim şu anki günlerimiz. Der Türken, un deutschen, tizu aynen der, iz alt, das celebration Söylen de geldi. Memleketi orta dünyaya çevirdiler. Sanki Yüzüklerin Efendisi setinde yaşıyor. Bir gün Winter is coming, bir gün Yüzüklerin Efendisi. Gelin ön tarafa ben size birer tane vereyim. Dedem de cebelim yine ben sesini tutuyorum. Yok. şey Niçin YouTube? Niçin Twitter? Niçin Nexfilist? Bizim en yeni şehrimiz Nevşehir. Yani adıyla. <laughs> Bayrampaşa'da bir otelde otogar esnafıyla buluşan Bin Ali Yıldırım. Merhaba Şimdi nasılsın? Şimdi seninle buluştum. <laughs> 14 yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye geliyor. 14 ay altı. Tek millet, tek bayrak, tek vatan. Yine sıralamayı karıştırdım. <laughs> Cumhurbaşkanım sürekli bana diyor ya şunu hala Sıralamasını doğru yapamadın. <laughs> ne diyor biliyor musun? Aşığım sana diyor. E ben de aşığım ne yapayım? Ben? Fakat kilosu biraz fazla. Sana ne? Sen kimsin ya? Ya Buran Bey senin boyun kaç, kilon kaç, senin bilgin kaç? Sen kimsin? Terbiyesiz. Temel konuşma yapmaya hazırlanıyormuş kürsüye çıkmış bakmış ki konuşması yok. Benimki gibi. <laughs> Analarının sütünden en büyük sütü, memelerinden en sütü, bunlarından getiren partidir. Bugünkü siyasi iktidarın feriştahs şaşacak bizim Adana tabiriyle. Ee, vurur yüze ifadesi kullanıyorum sosyal medyayı bir tanesi. Parlama <laughs> var. Keşke pudra olsaydı ya. Trakya'nın en güzel ilçelerinden illerini illerini ilçelerini barındıran bir Trakya'da en güzel ilçelerinden illerinden birisi Trakya'da ilçeleri <laughs> Profesör Doktor Emsalettin Ekmalettin ek, bunu başaracağınız inancıyla alayınızı <laughs> sevgi ve saygıyla selamlıyorum. <laughs> Sayın Deniz Balkan Bey. <laughs> Yasin bana oradan bir ayran getirsene. Oh. Kimsin ve kimi tehdit ediyorsun? Ama seks cumhuriyetten bahseder. Cumhuriyetin her vilayetine gitti mi? Yeter artık. Ne AKP ne MHP. Ne, ne CHP, ne MHP diyeceklerdir. Nasıl? Ben de Ben binale. ne yapacağız? Hoş geldin. Bu binale. Sayın Bahçeli ben 97 yılına itibaren 10 seçim Hadi. kaybetmiş olduğunuz Hadi. bir istifayı düşünüyor musunuz? ben? Çok mu arzuluyoruz? <laughs> Öyle. Sayın Başbakan gibi söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz. <laughs> Vay canına ya biri hipnotize mi ediyor sizi Allah aşkına ya? Ve hiç kimse Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersiniz. Hattı müdafaa yoktur. Sattı müdafaa var. Ne söylersiniz? son derece mutluyum. Bugün 23 23 affedersiniz. Çok mutluyum. Bugün 29 Ekim. Vallahi billahi tallahi imdat diye bağıracağım. Ha. Buyurun. Başbakanı bu matematik dehasından dolayı tebrik ediyor. Kendisinden daha fazlasını bekliyorum. Şişli Aslan bir bu tür hayali girişimlerle halis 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 Hassiktir diyoruz. Hassiktir. <laughs> yok be da... yok benim hiç öyle bir problem, öyle bir derdim yok. Her mitingimde söyledim, yine söylüyorum. Gerçeğini ben de unuttum ya. Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır. <laughs> Tövbe bakım için bekliyor sizi arkadaşlar. Kişisel bakım mı? O ne ya? Vallahi işte. i̇cat çıkarmayın. Ne kişisel bakımı ya? Derdimiz <laughs> var anlatacağız. Anamızın nikahını bile <laughs> Koltukların renginde midir? Yoksa bu kürsünün şehveti midir? Nesidir bilmiyorum. Ama kendimizden geçiyoruz kardeş. Kimse cesaret edemiyorsa kim cesaret edecek? Allah'tan korkmayan biz diyecektim. Diğer bakın. Diğer bakın. Diğer bakın. Cevap Bingöl. vermiyorsunuz. Diğer bakın. Bingöl diyorlar. <laughs> <laughs> Ama duymuyorlar. İktidara tekrar hevesleniyor. Yoksa 6 milyon insaz insinin insazsız. <laughs> Spor Toto Süper Lig'inin bitiminde iki hafta kala şampiyon şampiyonla ulaşan Galatasaray Futbol Kulübümüzün sevgili Zondukla Zondukla e, Zong... <laughs> Zonguldaklılar. Ya niye böyle oldu ya? <laughs> ya. bir de, bir de. Ne akın varsa Ya bir sus be Allah'ım yarasana <laughs> Allah <'ım gülüyor> bir sus be Muhteremler azıcık susun Kötülük Kaşasın <laughs> kötülük derken Üç hanım e, Ve Müdüre hanım da hanım Dört hanımız Adamlar azınlığa düştü. O nedenle yaşasın kötülük dedim. Bakın, e, Mersin Güneydoğu'nun incisi haline geldi. Masaya çık tepin istersen. Ya yapmayız. Allah'tan korkarız her şeyden önce. Kuldan utanmasak. 2009'u yazarken de 2 0 var. Ha bizim Onun 40 değil mi? 0, solda 0. Sildiniz. Değil. Kaldı mı 9? İkinin yanında bir sıfır var, onu da sildiniz. Kaldı mı iki? Toplayın ne yapar? 11 yapar. 2009'un içerisindeki iki sıfırı da sildiniz. Ne kaldı? 29 kaldı. 11 ile 29'u toplayın. 40 yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'ni <laughs> <bizim gülüyor> Teşekkür ederim. Biraz da gülün canım, yapar. <laughs> <laughs> Güzelmiş. Alındık galiba bu arada. <laughs> Birazdan çaycı link atmış bak. Çaycı ne attın lan? Ters kelepçe videosunu attın mı? <laughs> ne attın? Orada şey chatte atmış. Ne o? Bakın arka... Bu ne ya? Sana rap yapmışlar. Arkadaşlar ya yani bu benim huyum değil ama. Bu benim 3 Kasım pazar günü açtığım yayın. Tamam mı? Bak taze taze. Twitch direkt. Bakın 5 saat yayın yapmışım. 22 bin maksimum görmüş. 14 bin ortalama izlenme görmüş. 19 bin tekil sohbet var. Bu benim tarzımda bir şey değil. 19 bin kişi bu çete yazı yazmış. 284 bin canlı yasak...